Türkler neden Japonya'ya vize almadan seyahat edebiliyor? bin dokuz yüz seksen beş yılında İran-Irak Savaşı sırasında Tahran'da yaşayan Japon vatandaşlarının tahliye edilmesi gerekiyordu. Ancak büyük bir risk taşıdığı için tüm havayolu şirketleri bu tahliyeyi gerçekleştirmeyi reddetti. Bunun üzerine Türkiye bir Türk Hava Yolları uçağı göndererek iki yüz on beş Japon vatandaşını başarıyla tahliye etti ve bu olay iki ülke arasındaki dostluğu güçlendirdi. Günümüzde Türkiye ve Japonya arasındaki vizesiz seyahat anlaşması bulunmakta ve iki ülke kültürel değişim, ticaret ve depremle mücadele gibi konularda işbirliği yapmaktadır. Her iki ülke de deprem riski yüksek bölgelerde yer aldığı için bu alanda ortak çalışmalar yürütmektedir. Marmaray Metro Tüneli Japonya'nın ekonomik işbirliğiyle inşa edilmiş olup İkinci Boğaz Köprüsü de Japon yeni kredileriyle yapılmıştır. Bu köprü Japonya'da yaygın olarak kullanılan titreşim yalıtım sistemine sahip Türkiye'deki ilk köprü olma özelliğini taşımaktadır. Bu ve bunun gibi seyahat içerikleri için beni takip edin.